Merhaba Tamindir takipçileri, bu videomuzda hep birlikte Turkcell'in yeni çıkarmış olduğu Turkcell T V Plus Ready isimli taşınabilir ve istediğiniz her yerde sadece ufacık bir belki de power bank ve bir de H D M I girişi olan bir ekranla televizyon keyfini sürebileceğiniz bir ürünü sizlere aktarıyor olacağım. Bu videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı, bir adet yorum yapmayı ve kanalımıza abone olup bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Kanalımıza katıl bölümünden üye olarak sizler de her ay yaptığımız sürpriz kampanyalardan birinden bir ödül kazanabilirsiniz. Bu arada ilk ayın ödülleri de yakın bir zamanda açıklanıyor olacak. Şimdi bu avuç içi kadar olan üründen sizlere bahsetmek istiyorum. Aslında T V Plus Ready ismiyle geçen bir ürün bu ürün ve bu ürünü internet bağlantınızın olduğu her yerde bir ekranınız varsa ve bunun yanında da tabii ki söylediğim gibi bir enerji verebilecek bir şeyiniz varsa yanınızda, buna bir power bank ya da bir iki yüz yirmi voltluk priz de dahil direktman ekranınıza bağlayarak hazır bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Oldukça işlevsel bir üründen bahsediyorum sizlere. İçerisinde belgesel kanalları var, film kanalları var, normal ulusal yayın kanalları var. Birçok aslında gün boyunca ihtiyacınız olan kanalların yanı sıra keyfinizi yükseltecek noktada da özel içerikleri bulabileceğiniz kanalları yine T V Ready içinde bulabiliyorsunuz. T V Plus Ready içinde bulabiliyorsunuz sevgili dostlar. Tabi burada benim en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi ulusal kanallarda yer alan yayınları geriye sarabiliyorsunuz, kaydedebiliyorsunuz ya da daha sonra izlemek üzere yine bir kayıt emrinde bulunabiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar. Neden derseniz çünkü ben bazen işten geldiğim saatlerde ya da dışarıda bulunduğum saatlerde işte haberleri kaçırıyorum, geriye sarıyorum, rahat rahat izleyebiliyorum. Ya da kaçırdığım haberlerin başına sarıp tekrardan izleme gibi bir şeyleri, ki ben bu özelliği en çok haberleri izlemek için kullanıyorum. Dürüstçe konuşmam gerekirse çok çok sevdim bu özelliğini. Oldukça da işime yaradı. Çok da sizin de işinize yarayacağını düşündüğüm bir özellik sevgili dostlar. Bu ürünü genel anlamda oldukça işlevsel buldum. Kumandası olsun, ürünün seriliği olsun ve bizlere sunduğu teknik detaylar, deneyim olsun çok çok yerinde. Kumandası demişken Turkcell T V Plus Ready aslında Android tabanlı bir Android T V kutusu da diyebilirim sizlere. Bu ürün içerisinde bulundurduğu Android işletim sistemi sayesinde aslında Google'ın da bize sunduğu birçok nimetten faydalanmamızı sağlayan bir ürün oluyor. Mesela kumandanın üzerinde bir mikrofon yer alıyor. Sesli bir şekilde direktman sizler bir komut vererek sesli bir şekilde bugün hava kaç derece dediğinizde Turkcell T V Plus Ready sizlere direkt bugün havanın kaç derece olduğunu bulunduğunuz yerde aktarabiliyor. Bunların yanı sıra istediğiniz zaman video bir video açmak istediğiniz, mesela komikli bir video bul dediğinizde de sizlere komikli video içeriklerini YouTube üzerinden doğrudan arayıp karşınıza getirebiliyor. Kumandanın üzerinde birçok tuş bulunuyor gördüğünüz üzere. Bu tuşlarda hemen tek tuşla T V Plus'a, tek tuşla YouTube'a, tek tuşla da Google Play'e gidebiliyorsunuz. Bunlar da güzel detaylar. Google Play'de demişken Google Play üzerinde yer alan birçok oyunu ve uygulamayı bu ürünün üzerinden izleyebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde bunu yapabiliyorsunuz. Çok işlevsel ve hızlı bir şekilde orada aradığınız birçok içeriği bulabiliyorsunuz. Ancak benim de bu ürüne kavuşur kavuşmaz testlerine başlar başlamaz doğrudan aradığım bir uygulama oldu. O da Netflix. Netflix ne yazık ki şu anda bu kutuda bizlere sunulmamış durumda. Ancak Turkcell'le yaptığım görüşmelerde çok kısa bir süre sonra bizlere Netflix'in de sunulacağını kendileri aktardılar. Buradan bunu da müjdelemiş olayım. Ürün dört K çözünürlükte bizlere görüntüler sunabiliyor. Bu da güzel bir detay ve tabii ki tüm desteklenen görüntüleri de rahatlıkla sizlere oynatabiliyor. Tüm aktarım da H D M I üzerinden olduğu için ne seste ne de görüntüde bir problem ile karşılaşmadım sevgili arkadaşlar, deneyim anlamında. İşin fiyat kısmına doğru devam edeceğim ancak T V Plus kullanımı sırasında harcanan internet miktarına da değinmek istiyorum. Buna neden değinmek istiyorum derseniz, ne yazık ki hala ülkemizde hala bizlere kotalı internet kullandırmaya böyle ısrarla devam eden bazı internet sağlayıcıları var ve bu internet sağlayıcılarını da hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Aslında T V Plus'ın buradaki bahsettiğim bu ürünündeki bu bahsettiğim internet sağlayıcıları sabit internet için geçerli. Zaten bir mobil internet bağlarsanız çoğu kotalı. Benim buradaki aslında kızdığım şey sabit internette hala kotalı kullanmak zorunda bırakılan kullanıcılar. İşte bu kullanıcılar için de T V Plus uygulamasını açık bıraktığınızda ya da doğrudan kullandığınızda bu ürünün ortalama ne kadar internet tükettiğini çok merak ettim. Çünkü yaptığım testlerde çok ciddi bir internet tüketimine sahip olduğunu gördüm. Yaklaşık günde sekiz ila on saat boyunca T V Plus uygulaması açık bir şekilde bu ürünü kullanırsanız arkadaşlar günlük yirmi ila otuz gigabaytlık bir veri tüketimi yapıyor T V Plus Ready kutusu. Ve burada tekrardan altını çizmek istiyorum. Burada sadece hani ürünü açık bırakınca bunu kullanmıyor. Ürün açık olacak ve T V Plus uygulamasını, yani televizyon uygulamasını kullanıyor olmanız yeterli. yirmi ila otuz gigabaytlık bir kotanızın yenmesine sebebiyet veriyor. Eğer sınırsız bir internete sahipseniz herhangi bir problem yok. Bu noktada şunu da hemen aktarayım sizlere. Görüntü kalitesi çok iyi, aktarım kalitesi çok iyi. Deneyim oldukça başarılı görüntü anlamında ve bu deneyimi sağlarken benim kullandığım internet altyapısında yetmiş beş megabitlik bir internet var. Herhangi bir normal internetimde performans düşüşü de yaşamadım. Ortalama dört ila on megabit arasında bir internet kullanıyor bu ürün genel anlamda. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Yani hız anlamında dört ila on megabit arasında bir hızı paylaşıyor ana hızdan kontrol ettiğimde. Ürün sandığımdan çok daha seri çalışıyor, çok daha hızlı çalışıyor.
Genel anlamda bir donmaya, takılmaya ya da deneyimi kötü etkileyecek detaylara sahip olan bir ürün değil sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla beklentilerim üzerinde bir kaliteye sahip olduğunu sizlere aktarmalıyım. İki farklı satın alınabilecek çeşitte bir paket ile geliyor T V Plus Ready. Bunlardan bir tanesi yedi yüz doksan dokuz T L ödeyerek direktman ürünü satın alabiliyorsunuz. Bu durumda sizlere bir yıllık T V Plus üyeliği hediye ediliyor Turkcell tarafından. Eğer ben aylık ödeme yapmak istiyorum derseniz de aylıkta da elli T L ödeyerek yirmi dört ay boyunca bu ödemeyi yapmayı taahhüt ederek ürüne sahip olabiliyorsunuz. Bu durumda da sizlere Turkcell tarafından iki yıllık bir Turkcell T V Plus üyeliği hediye ediliyor sevgili dostlar. Full üyelik bu üyelikler, bahsettiğim üyelikler, onu da aktarmak istiyorum. Tabi burada yirmi dört aylık versiyona ilerlediğinizde yaklaşık bin iki yüz liralık bir ödeme yapmanız gerekiyor. Bu da oldukça fazla bir ödeme. Ancak tabii ki televizyonsuz yapamıyorum, gittiğim her yerde televizyonum yanımda olsun diyorsanız da bir değerlendirmenizde fayda var diye düşünmekteyim. Buradaki her iki planın da son seçimi tabii ki sizlere kalmış durumda. Ancak böyle bir arayış içindeyseniz ya da bu servisi merak edip de daha öncesinde araştırdıysanız bu videoda merak ettiğiniz tüm soruları cevaplayabildiğimi düşünmekteyim sevgili dostlar. Siz ne düşünüyorsunuz T V Plus Ready kutusu ve uygulaması hakkında? Yorumlara yazmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve çanı açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.